Monsieur Bouillon, yeminimizin özü tam istiklaldir. Türk milleti kanını bunun için akıtıyor. Ne çocukluğunuzu bildiniz, ne gençliğinizi yaşadınız. Yarın da çok sert bir savaşın içinde olacak ve gerekirse canınızı feda edeceksiniz.
Buraya kalmak için geldik ve de kalacağız.
Bu savaşı kazanma ihtimalimiz yüzde kaç?
Yüzde elli bir.
Bugün ne pahasına olursa olsun cepheyi yaracağız.
Artık ordulara yazılı emrinizi verebilirsiniz paşam. yirmi altı Ağustos Cumartesi sabahı taarruza geçiyoruz.
Hanımefendiler, tarih Türk'ü ateşle imtihan ediyor. Bu imtihandan yalnız erkeklerimizin cesaret ve fedakarlıklarıyla geçemeyiz. Artık biz de ellerimizi bu ateşe uzatmak zorundayız.
Türk süvari kolordusu cephe gerimize sızmışlar efendim.
Galiba Anadolu maceramız sona eriyor.